Yapıyorsun? Bunu ne, nasıl yapıyorsun bak?
Pazar sepeti yaparız.
He?
Pazar sepeti yapıyoruz.
Pazar sepeti. Onlar ne? Şeyler şimdi plastik.
Plastik.
İçindeki ne?
Kutu, kalıp.
Kalıp. Bu ne kadar büyüklükte oluyor?
25-26 sıra oluyor.
26 sıra.
Evet.
Bunu bir günde halledebiliyor musun?
Bir günde şey dersen iki tane yapabilirsin.
Bir günde iki tane.
İki tane yapabilirsin ama ellerin dahi kalmaz.
Yani He. Peki para ediyor mu?
Satıyoruz, Allah bereket versin.
Ne kadar bereket veriyor?
10 lira, 12 lira işte.
İyi. Kâr kâr boş durmaktan iyidir.
Satıyoruz, Allah bereket. Sağlık kazanıyorum burada.
Tabii. Adam bulsan burada kazıyorsun.
Ha,
Bulamayınca kaç model bu koltuk?
o koltuk çok eski.
Ne kadar?
He, hemen hemen 50 senenin var.
50 senenin mi?
50 senenin koltuğu.
Peki ne zaman başladın bu mesleğe?
42 senesine başladı.
42 senesinde başladın.
Evet.
Hangi dükkanda?
Şurada.
Şu karşı taraf.
Berber Rıza'nın durduğu yerdeki dükkanda.
Baban ne iş yapardı?
Babam hamaldı.
Baban hamal. Hamal başı yeri grubu neydi? Adı var mıydı?
Ha, İbrahim Efendi vardı.
İbrahim Efendi. Onun.
Katibi vardı.
Yani,
Katibi vardı.
onun grubundaydı yani.
Onun grubunda gümrük hamalı.
Gümrük hamalı.
Gümrük hamalı.
Yani bir gemi geldi miydi 15-20 kişi bir kucaklayıp 80 kişi vardı.
80 kişi vardı. 80 kişi vardı hamal olarak.
Hamal olarak o grup.
Evet.
Yani gemi gelince 80'e bir sefere gidiyor mu?
Burası sahil şeydi. Kayık.
He.
Kayıktan orman dairesinin olduğu yer gümrüktü.
Gümrüktü.
Oraya çekerlerdi. Oradan dağıtırlardı.
Oraya. Sen hatırlıyorsun o günleri artık.
Hatırlamaz olur mu? Hatırlamaz olur mu? Ben 66 senedir buradayım işte en son.
Doğru.